Merhaba. Bugüne böyle küçük bir olumlama cümlesiyle başlamak istedim. Gerçekle yüzleşme cesaretine ve gücüne sahibim. Bugün belki ihtiyaç duyarsanız, gerçek soğuktur ve insanın kendisiyle yüzleşmesi zaman zaman incitici olabilir, mahcubiyet verici olabilir. O yüzden birçoğumuz gerçeklerle yüzleşmek istemeyiz. Değil mi? O tarafa dönüp bakmak istemeyiz. Eğer içinizden gelirse bugün kendinize böyle bir telkin verebilirsiniz bu olumlama cümlesiyle. Bakalım bugünün enerjisi neymiş? Bugün bize ne diyor? Hem klasik tarot destesi hem de nokta destesi bize getirdiği mesajlar nelermiş? Şimdi üç tane e, taş var burada. Bu pembe kuvars, bu selenit, bu da pirit. Birini seçebilirsiniz. Bir soru sorabilirsiniz. Tek kart dinleyebilirsiniz. Üçünü de dinleyip duymanız gerekeni duymanıza niyet ederek bu oyunu oynayabilirsiniz. Ee, bakalım ne diyecek kartlar. Önce piriti seçen arkadaşlarım için. Bir süredir size darlık veren bir konu var. Ee, bu konuyla ilgili bugün net bir şekilde karar vermeniz olası. Ee, buradaki netlik çok önemli bir şey. Çünkü netlik kaosu bitiren bir şey. Alanımızdaki netlik bizim için kaosu sonlandıran bir şey. Kaos sonlandığı zaman düzen gelir. Öyle ya da böyle düzen gelir. Ee, ve düzen rahatlık verir, genişlik verir, ferahlık verir. Bugün aldığınız kararla, attığınız adımla kendi kaosunuzu sonlandırabileceğiniz bir gün. Ee, böyle artık nihayetinde derin, rahat, temiz bir nefes alabileceğiniz bir gün olabilir bugün sizin için. Eğer bunu seçerseniz. Şimdi seleniti seçen arkadaşlarım için müthiş bir başlangıç söz konusu. Özellikle beni dinleyen bir dişil enerjiyseniz e, almayı e, hak ettiğiniz şey bugün size veriliyor. Çok büyük bir tamamlanma yaşıyorsunuz. Yaşamış olabilirsiniz. Yaşadığınız bu tamamlanma müthiş bir başlangıca vesile olacak olabilir. E, bugün yaşamın bilgeliği yolunuzu aydınlatıyor. E, o aydınlığın yarattığı ışığı takip etmenizi dilerim. Bugün güzel bir gün sizin için. Peki kuvarsı seçen arkadaşlarıma dedi ki e, bunlar bir, bir ikili ilişkide sıkıntı yaşıyor olabilirler.
E, bırak dedi. üç ve altı sayıları geldi. Yani otuz üç, üç, üç daha altı eder ve bu kılıç altılısı ile birlikte geldi. E, size iyi gelmeyen şeyleri bırakmaya davet etti. Yani artık ısrar etmeyin, artık inat etmeyin, artık kendinize bakın, hayatınıza bakın. Enerjisel kancalarınızı o insanın üzerinden çekin. Bunu yapmanın kolay olmadığını ben de biliyorum. Bunu yapabilmenin yöntemleri var. Mesela nedir? Mesela ellerinizi bir şeyle meşgul etmektir. Örgü örmek, yazı yazmak, yemek yapmak, eylem enerjisine geçmektir. Hareket etmek bedene iyi gelir. Bedenimize iyi gelen şeyler de bizi duygularımızın yarattığı girdaplardan uzaklaştırmaya yardım eder. Olanı olduğu gibi görün, olanı olduğu gibi kabul edin ve burayı artık bırakın. Hani olur olmaz öyle böyle artık daha fazla düşünerek kendinizi yormayın. Çünkü gelen kılıç altılısı kartı daha iyi bir geleceğin kapısının sizlere açıldığını fısıldıyor. Sevgiyle olsun. Her ne olursa olsun hep aşkla olsun, hep aşktan olsun. Yarın görüşmek üzere. Sevgiyle. Namaste.